Karaciğerimde yağlanma, kolesterol, trigliserit değerleri çok yüksek. Doktorumun verdiği ilaçlar bana yan etki yaptı. Halsiz bıraktı. Direncim düştü. Onları kullanmak istemiyorum. Sistein, sisteinler, kolesterol haplarına sistein denir. O sistein hapları çok çok tehlikeli. Hmm, sistein diyorum ya. <laughs> Sistein yazmış, ben de sistein. Ee, kolesterol hapları. Statin, statin denir, statin. Kolesterol haplarının yan etkileri. O alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, karaciğer yağlanma, bir sürü hastalık tetikler. Şimdi statin, statin ilaçları, statin, statin tehlikeli. Ne yapıyor statin? Vay vay vay. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, cinsel isteksizlik, cinsel yetersizlik, uyumakta zorluk çekme, kabızlık, ishal, sersemleme ya da baş dönmesi, aşırı gaz veya geğirme, baş ağrısı, mide yanması, hazımsızlık, karın ağrısı, mide bulantısı, kusma, cilt döküntüleri. Oysa sadece enginar kullansa hiçbir şey kalmaz. Ben Antalya'ya gittim. Orada bir tanıdığım var, emlakçı. Antalya'dan iki parsel arsa almıştım ta kırk yıl önce. Sonra beni dolandırdı. Adama vekalet verdik. <laughs> Bizi dolandırdı. Paramızı alamadık, mahkemelik olduk falan filan. Neyse. <laughs> Adama güvenmiştim. Ee, neyse. <laughs> Şimdi bir gün paramı istemeye gittim. Vekalet verdik. Parayı yemiş, satmış. Ya şöyle oldu, böyle oldu, öyle oldu. Dedim ki yaptığın iş doğru değil falan filan tartıştık. Çok hastayım. Parayı hep harcadım. Nereye harcadın? Şeker hastasıyım. Nereye harcadın? Kolesterolüm vardı falan filan. Kalktı, oturdu koltuğun altına bir bak dedi, istersen inanmasan bak. Neyin üstünde oturuyorum? Neyin üstünde oturuyorum? Böyle simit gibi bir şey çıkardı. Deniz can kurtaran simidi gibi. Bu ne dedim? Bunun üstünde oturuyorum dedi artık. Niye? Kolesterol. Doktoru demiş ki kolesterol hapı vereyim, kullan çok iyi gelir demiş. Kolesterol hapı vermiş, adamın kasları erimiş. Kolesterol eriyeceğine kasları erimiş. Adamın kul hakkı yersen öyle olur. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Adamın kolesterolü eriyeceğine, kolesterol, lipid, trigliserit eriyeceğine kasları erimiş, oturamıyor. Oturduğu zaman kemikleri batıyor. Can kurtaran simidi gibi bir şey almış, onun üstüne oturuyor. Koltuğun üstüne koymuş. Onsuz oturamıyor. Tövbe estağfurullah dedim ya. Zaten bulmuş bulacağını. Yani şöyle sonra veririm abi. Şimdi yok abi. İyi hadi çektim gittim geri Almanya'ya o zaman. Daha verecek ha, kırk yıl geçti. <laughs> La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kul hakkı yersen bir yerinden çıkar. Ya senden çıkar ya çocuğundan. İnşallah çocuğundan çıkmaz. Kendinden çıksın. Değil mi? Kul hakkı yiyen kendisi. Neyse. Şimdi enginar kolesterol, lipid, trigliserit için seti kullanmak lazım. Dünyada bu tür rahatsızlar için en etkilidir. Klinik araştırması var. Belge var, bilgi var. Laf yok. Artişok yazıyoruz, bakıyoruz. Artişok madem. Artişok, artişok. Evet. Ne yapmış bu vatandaş? Artişok. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Tam bu üçkağıtçı bu Amerikalılar. <laughs> Enginarın yaprağını öğütmüş doldurmuş. Öğütmüş doldurmuş. Ekstrakt değil. Yani on beş liralık, on beş kilosu on beş liralık enginar yaprağından adam bir kilo şeyden ne kadar kapsül üretebiliyor? on beş on altı tane kutu üretir. Yani maliyeti neymiş? Daha fazla üretir. İçine etken var. Şey, dolgu maddesi, nişasta koy. yirmi tane diyelim. Maliyeti neymiş? bir lira bile değil. O Amerikalı'nın üretmiş olduğu kapsülün maliyeti bir Türk lirası değil, dolar değil, Türk lirası bile değil. Ha kutusu tamam bir lira. Bir de etiketi iki lira. üç lira diyelim. Vay vicdansız. Yani Amerikalılar sadece Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da Müslümanları katletmiyor. Kendi ülkesindeki insanları da böyle parası için soyuyor. Dünyayı böyle şey yapıyor. Ama ne yapacağız? Zalime karşı Gökçek. Her bakımdan yürüyeceğiz inşallah. Bakın burada ne var? Ekstraktın kilosu beş yüz lira. Yaprağının kilosu on beş lira. Ekstraktı var. beş yüz miligram ekstrakt var. Bir ekstrakt.
Tam otuz iki kat daha pahalı bizim ürün, onun üründe. Ekstrakt beş yüz miligram. iki. Deve dikeni ekstraktı. üç. Şahtere ekstraktı. dört. Zerdeçal ekstraktı. beş. Akgünlük ekstraktı. altı. Nane ekstraktı. yedi. Sarı kantaron. dokuz. Lavanta. on. Alıç. on bir. Hamamelis. Artı bor, çinko, magnezyum. Kalite deyince akla ne gelir? Gökçek. Türkiye'de değil. Türkiye'de zaten biz her zaman bir numarayız. Dünyada da bir numarayız. Dünyada işte Amerika, bak PubMed'den. PubMed'den bak, bana inanman şart değil. Amazon, ha pardon, Amazon'dan bak. Artişoka yaz, çıkar. Artişoka. Ha, bakalım artişokla ilgili ne yapılmış? Klinik araştırması. Artişoka. bin iki yüz elli dokuz klinik araştırması yapılmış. Karaciğer yağlanması. PubMed'de. Kolesterol, lipid ve trigliserit düşürdüğü <clears throat> belgelenmiş. Sistemik analiz, animal, animal studios falan filan. Ee, lipid, kolesterol, lipid, trigliserit. Karaciğer yağlanmasına karşı kolesterol kandaki yağları da düşürmüş. Kanı temizlemiş. Fat liver, yani karaciğer yağlanması. Diaze, fat liver, diaze, pilot falan filan. Evet. Artişoka, silimarin, silibin gibi etken maddeleri içer, içermiş olduğu enginarın içermiş olduğu silimarin, silibin. Yani deve dikenini silimarin, silibin içerir. Extract in combination with silimarin, silibin demiş. Evet. Karaciğer, bu deve dikeni de ve zerdeçal ve deve dikeni de karaciğer zehirlenmesine karşı etkili.